Herkese merhaba. Ee, iki şey söyleyeceğim. Bunlardan bir tanesi, e, evet buradan çok fazla yardım malzemesi gidiyor. Türkiye'nin her yerinden yardım malzemesi gidiyor ama bunlar depolarda toplanıyor ve büyük tırlarla gidiyor. Bu tırlar köylere ulaşamıyor. Dolayısıyla köylere ulaşmanın tek yolu arazi araçları. Eğer arazi aracına sahipseniz, kampçılar, offroadçular, hadi şimdi bizim zamanımız. Lütfen araçlarınızı alın. Elbette ki e, sivil toplum kuruluşlarıyla, AFAD'la iletişime geçerek izinlerinizi alarak lütfen gidin ve bu köylere e, yardım dağıtılmasını sağlayın çünkü ulaşamıyorlar.
Nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim.
İnsan insan derler idi, İnsan nedir şimdi bildim. Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir ayan.